Herkese merhabalar, ben yakın kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün JavaScript dersimizin yirmi birinci ayağı olan prompt ifadesiyle kullanıcıdan veriler almak ve bunu listelerimize saklayıp ekrana tekrar bastırmak konusunda bir uygulama yapacağız. Dolayısıyla madem ki dersimiz JavaScript, hemen JavaScript için kullandığımız Notepad plus plus editörünü açalım ve her JavaScript dersinde kullandığımız klasik H T M L taglerini yazarak işe koyulalım. Bu H T M L tagleri nelerdi? Hemen onları hatırlayalım. H T M L aç, H T M L kapa, head aç, head kapa, body aç, body kapa tagleriydi. Bunun yanında ek olarak madem ki dersimiz JavaScript, body tagi arasına script tag tagi, script aç ve script kapa taglerini tanıtalım. Bunları yaptıktan sonra, yani JavaScript için gerekli olduğumuz omurgayı oluşturduktan sonra şimdi kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Dediğim gibi bugünkü uygulamamızda prompt komutuyla kullanıcıdan veri alıp bunları ekrana bastıracağız. Dolayısıyla öncelikle isterseniz prompt komutunun ne olduğunu tanıtarak işe koyalım. Prompt komutu dediğim gibi bir ekran belirecek ve kullanıcıya o ekrana belli bir değerler girmesini isteyeceğiz. Bunu yaratabildiğimiz ekranlar için prompt komutunu kullanıyoruz. Şimdi hemen bir örnek yazalım. Diyelim ki var x eşittir dedim. Prompt yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra bir parantez açıyorum. Ve buraya şunu yazalım. Lütfen bir değer giriniz. Yazdıktan sonra tekrar parantezi kapatalım. Tekrar tırnak açalım, kapatalım. Parantezimizi kapatalım. Save edelim. Şimdi bunu yaptıktan sonra editörümüzde bunları yazdıktan sonra sol tarafa girip browser'ımızı güncellediğimiz zaman gördüğünüz gibi bir mesaj ekranının bizi karşıladığını görmekteyiz. Hatırlayacağımız gibi alert ekranları da buna benzer sonuçlar yaratıyordu. İsterseniz onu da hemen yaratalım. Alert dedikten sonra diyelim ki bu mesajın aynısını ekrana bassın. Bunu aldım, kopyaladım, parantezimi açıp kapattıktan sonra save ettim. Şu tarafı isterseniz şimdilik comment out edelim. Save ettim. Şimdi sol tarafı güncellediğim zaman gördüğünüz gibi lütfen bir değer giriniz kutusu çıkmıştı. Fakat burada herhangi bir değer girmek için bir alan yoktu. Dolayısıyla prompt komutu bize bu esnekliği sağlıyor. Yani buraya bir değer giriniz dedikten sonra buraya hakikaten bir değer girebileceğimiz bir yer yaratıyoruz. Şimdi isterseniz bu sefer alert komutunu silelim. Farkı gördük çünkü. Buradaki pasifliği kaldırdıktan sonra, yani komutumuzu aktif hale getirdikten sonra tekrar save edip browser'ımızı güncellediğimiz zaman gördüğünüz gibi değer girebileceğimiz bir ekran yaratıldı. Diyelim ki buraya beş yazdım ve OK'ye bastım. Şimdilik bu değeri hiçbir şey için, hiçbir fonksiyon için kullanmadığımdan dolayı beşin hiçbir etkisini görmüyorum. Fakat diyelim ki Kullanıcıdan aldığımız değeri isterseniz ekrana basalım. O zaman ne yapacağız? Öncelikle x değerini alıyorum. Daha doğrusu bir kutu açıyorum. Kutuya kullanıcının değer girmesini istiyorum ve o değeri direkt x'e atıyorum. O zaman yazacağım şey şu olması lazım. Document nokta write dedikten sonra ekranıma o x değerini yazdırmak istiyorsam bu ifadeyi kullanıyorum. Save ettikten sonra browser'ımı güncelliyorum. Bir değer giriniz dedi. Değerimiz şu rakam olsun. OK'ye bastıktan sonra aynı rakamın ekrana çıktığını görmekteyim. Şimdi derse başlamadan önce ya da dersin ilk dakikalarında taahhüt ettiğimiz şey neydi? Bir tane, daha doğrusu birkaç tane kutucuk alalım. Yani daha demin bu prompt kutucuğundan yaratalım. Kullanıcı üç defa ya da beş defa, artık kaç defa o sayıyı kendimiz belirleyelim. O kadar kutucuk doldurduktan sonra o liste oluşsun ve o listeyi ekrana bassın demiştik. O zaman burada gördüğünüz gibi tek bir kutucuk yaratmayacağız. Onun yerine bir for döngüsü yazacağım. For dedikten sonra var i diyorum. Eşittir dedim. Sıfıra eşit dedim şimdilik. For döngüsünde üç kısım vardı hatırlarsanız. İlk kısımda deklaratif komutu, yani yeni bir değişken tanıtacaksak onu söylüyorduk. Orta kısımda hangi şart sağlanana kadar bu aşağıda parantez içerisinde yazacağım kısmın yapılmasını istediğimi söylüyordum. Dolayısıyla diyelim ki i küçükken altıdan ya da beşten diyelim. İ beşten küçükken diyorum. İ'yi bir arttır diyorum. İsterseniz bu bütün değerlerin tutulması için bir tane liste tanıtalım buraya. O da var liste olsun. Bunu dedikten sonra ne yazacağım? New array yazacağım. Evet, uzunluğunu tanıtmadım. Aşağıya geçtikten sonra tekrar devam ediyorum koduma. Diyorum ki prompt ta eşit olsun var y. Bu prompt yazdıktan sonra şöyle bir şey yazsın. Lütfen i'nci komutu giriniz diye bir ifade yazsın. Parantezimi kapattım. Şimdi yapacağım ne? Bunu kapattıktan sonra artık y değerimi her açılan kutunun değerine eşitleyecek ve o her y değerinde gelip listemin i'inci indeksine atamasını istiyorum. Bunu yazdıktan sonra for döngüsünde dediğim gibi kullanıcıdan bir değişken alacak. Aldığı değişkeni listemin elemanı yapacak. Bunu beş kere yapmasını istiyorum. sıfırıncı i değeri için, birinci i değeri için, ikinci i değeri için, üçüncü i değeri için ve dördüncü i değeri için. Yani toplamda beş defa yapmasını istiyorum.
Bu beş defa veri girme sürecinin sonucunda liste isimli uzunluğu beş olan bir liste yaratacak ve bu listenin değerlerini de ekrana girilen, kullanıcı tarafından ekrana girilen değerlerden oluşturacak. En sonunda da bu değerleri yazmasını isteyelim. Dolayısıyla document nokta write dedikten sonra hangi komutu kullanabiliriz? Liste diyorum, join diyorum. Bunu önceki dersimizde öğrenmiştik. Eğer join komutunun işlerliliği hakkında bir fikriniz yoksa bir önceki videomuzu ya da iki önceki videomuzu da izleyebilirsiniz. Bunlardan uzun uzun bahsetmiştik. Bunu yazdıktan sonra save ediyorum editörümü ve sol tarafa gelip güncellediğim zaman gördüğünüz gibi lütfen sıfırıncı komutu giriniz yazıyor. Diyelim ki ilk kelime yakın olsun. İkinci kelime kampüsü olsun. İzlemeye devam ediniz yazalım. OK bastıktan sonra gördüğünüz gibi join metodu ne yapıyordu? Elemanları tek tek ekrana basıyordu, aralara bir virgül koyarak. Gördüğünüz gibi yakın kampüsü izlemeye devam ediniz ibaresi çıkmış oldu. Bu dersimizde ne yapmış olduk? Yani genel olarak prompt komutunun işlerliği hakkında bahsettik. Aynı zamanda kullanıcı tarafından beş defa veri aldık ve bu alınan beş ifadeyi de bir listeye yazdık ve sonra da bu listeyi ekrana bastırdık. Şimdi burada şunu şey yapmayın lütfen. Eğer kelimeyle başladıysanız hepsi kelime olmak durumunda değil. Araya harflerden harfler yazabileceğiniz gibi sayılar yazabilirsiniz ya da class'lar, yarattığımız class'ları kullanabilirsiniz. Farklı ifadeler kullanabilirsiniz. Dolayısıyla hepsinin aynı türden olması gerekmiyor. Bu prompt komutu bize bu esnekliği sağlıyor. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Her derste yaptığım hatırlatmayı tekrar yapmak istiyorum. Eğer videodan memnun kaldıysanız videomuzu like ederek ve eklenecek videolardan en kısa zamanda haberdar olmak için de kanalımıza subscribe olarak videoyu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim.